Herkese merhaba. Yeni bir Helium videosuyla daha karşınızdayım. Bir süredir video çekemiyordum. Kusura bakmayın. Hem iş yoğunluğu hem sağlık sorunları nedeniyle çok video çekme imkanım yoktu. Ama şu anda daha iyiyim. O yüzden tekrar videolara başlayacağım. Bugünün konusu HIP-62 ve statik IP'yi iptal edebilir miyiz, devam mı etmeliyiz o olacak. Ama öncesinde hemen bilgi vereyim. Light Hotspot geçişleriyle ilgili artık tekrar tekrar videolar, bilgilendirmeler yapmıyorum. Çünkü ekip çalışmaya devam ediyor ama bu böyle hani 1-2 haftaya bitecek bir şey gibi gözükmüyor. Muhtemelen bu önümüzdeki birkaç aylık bir süreç olacak. Sürekli yeni sürümler çıkarıyorlar. Sürekli buldukları bir şeyleri düzeltiyorlar. Dolayısıyla ben artık sürekli çok büyük bir radikal bir geri dönme veya çok büyük bir değişiklik olmadığı sürece paylaşmayacağım. Burada hani dediğim gibi artık belli, yani görüyoruz zaten, siz de gelişmeler oldukça hissediyorsunuz. Bunu da hani baştan paylaşayım. Bir de HIP 51 ile ilgili, yani bu büyük değişiklikle ilgili, oylama ile ilgili de bir hafta sonu aslında canlı yayın yapacaktım. Ama işte sağlık nedenleriyle yapamadım. Aslında iyi de oldu. Çünkü herkesin kafası tam net değildi. Ekip de, Helium ekibi de bununla ilgili biraz daha bazı konuları netleştirdi. Dolayısıyla ya bir ayrı bir video yapacağım ya bu hafta sonu bir canlı yayın yapacağım. Hem soru cevap şeklinde hem ben anladığımı ve bayağıdır da izliyorum bu konuda. HIP 51 ile ilgili de bu yani alt tokenlar, subDAO'lar ne oluyor, ne gibi bir etkisi var, neden bunu yapıyorlar, bize avantajı dezavantajı ne olacak, hep birlikte bir canlı yayında konuşacağız. Şimdi dolayısıyla hemen ben esas konumuza geçeyim. Çok soru geliyor. Abi artık Light Hotspot'lara geçtik. Statik IP'leri iptal edebilir miyiz? Normalde hep şunu söylüyordum biliyorsunuz. Helium ekibi geri dönmez bu saatten sonra ama ne olur ne olmaz diye hala bizim hotspotların senkronizasyon özelliğini iptal etmedi. Hala sync oluyor hotspotlarımız. Dolayısıyla ben hala portumu açık tutuyorum. Statik IP'mi iptal etmedim. Fakat böyle abi artık para yakıyor boş boşuna diyenlere tamam sen bilirsin. İsterseniz iptal edin. Bir olursa açarsınız diyordum ama son çıkan HIP 62 ile sanki bizim hala bir böyle statik IP'ye ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor. Bunun sebebini açıklayacağım. Dediğim gibi bu daha bir proposal, yani daha bir öneri, devreye girmedi. Oylamayla devreye girer ama emareler bu hilecileri yakalamak için, engellemek için yapılan bir geliştirme olduğu için size bundan bahsedeyim istedim. De o yüzden hani ben statik IP'mi iptal edeyim mi etmeyeyim mi kararını siz buna göre verin.
dedim. Ama dediğim gibi bu sadece daha bir proposal, yani daha oylanmadı, daha devreye alınmadı. Ama baştan bilginiz olsun. Şimdi buradaki amaç HIP-62 ile POC witness için IP kontrolü amacı bu farmlar var yani, çiftlik yapıyorlar bir yerde, bir evde, hani şey çiftliği diye düşünmeyin. Bir eve aynı IP'nin arkasında, hatta çakılmasın diye de VPN arkasına alıyorlar falan. Antenlerini, güçlerini azaltıyorlar, sinyal güçlerini. Gerçek manada bir coverage, bir network'e bir katkı sağlamıyorlar. Kendi aralarında kazanç elde edenler oluyor. Ya da işte hep bu light hotspot geçişiyle abi statik IP kalkınca işte aynı eve bir sürü anten takacaklar, edecekler, network'e olan katkı azalacak, transmit scale yeteri kadar bunu engellemeyecek diyenler için de aslında benzer bir şey orada da yapıyor ama esas amacı o değil. Şimdi çok özet anlatacağım. Biraz teknik ama fikir verecektir. Şöyle yapıyorlar. İşin esprisi şu. Hemen şuradan göstereyim. Proposal'da siz de bakarsınız. Espri şu. Bir cihaz, bir hotspot beacon attığındaki IP adresi neyse onu duyanlar arasında da aynı IP adresi varsa ya da witness havuzunda hani 14 witness seçilenler arasında aynı IP'den çok sayıda varsa bunlar irregular olarak işaretlenecek. Yani nedir irregular İngilizcesi de? Yani şey değil. Tam böyle invalid de değil. Yani olmaması gereken bir durum. Yani doğru olmayan durum diye şey yapalım. Fakat bunlar hemen invalid diye işaretlenmeyecek. Bir sistem chain variable yapacaklar. Bunun da özelliği şu olacak. Gerekirse bu sistemi geri alacaklar ya da daha da sıkılaştıracaklar. Ama espri şu, bunun bir ayarı var. Mesela bir olduğu zaman bunun değeri her bir irregular şey için, hotspot witness için bir tane valid hotspot'a ihtiyaç olacak. Bu ne demek? Bir hotspot beacon attı. IP adresinden, aynı IP adresinden bir hotspot daha var. Witness yaptı. Şimdi bu irregular. Eğer tüm duyanlar irregular'sa, yani 14'ü de böyle hep böyle birbirlerinin IP adresi ortak, yani bir yerde bir düzen kurmuşlar. Hiç bu düzende gerçekten de böyle bu IP'de farklı bir IP adresli bir hotspot yoksa hiçbiri ödül alamayacak. Neden? Kural şu: her bir valid için düzgün olan hotspot'a karşılık bir tane düzgün olmayanı da ödül almasına imkan verecek bu sistem. Rastgele seçilecek. Yani atıyorum bir beacon atıldı. 7 tane unique IP adresi var. Birbirinden farklı adresleri. Ama 7 tanesi, diğer 7 hotspot'un da IP adresleri ortaklar var. Bu arada hepsinin aynı olması şart değil. Böyle ikili ikili. İki tanesinin aynı IP adresi var. İki tanenin aynı adresi, fark etmiyor.
7 tane valid varsa 7 tane hotspot'ta irregular'da valid'e dönüşecek. Hepsi ödül alacak. Ama işte 10 tanesi valid, 4 tanesi irregular, pardon tam tersi diyorum. 4 tane valid var, 10 tane irregular var. Sadece irregular'lardan 4 tanesi valid alacak. Bu da işte de bu orana göre, yani oran 1'e 1, 2, 0,5. Yani mesela 2 olursa ayar her valid düzgün witness için 2 tane düzgün olmayan irregular hotspot valid olacak. Bu tamamen ayar. Herhalde duruma göre bakacaklar. Şimdi özetle bu ne demek? Bir evde 10 tane hotspotunuz var. Aynı antene bağladınız ya da farklı antenlere bağladınız, önemli değil. Ama aynı modemden çıkardınız. Biri beacon attı ve o beacon atıldığı zaman iki tane hotspotunuz witness şeyine girdi. O zaman irregular oluyorsunuz otomatik olarak. Çevrenizde de hep böyle irregular'lar çok varsa, mesela Yalova'yı düşünün. Yalova'da böyle aynı modeme bağlı yüzlerce şey varsa, onlarca, yüzlerce çok abartı oldu, hotspot varsa, her böyle Yalova'daki her evde bir IP, bir modem ve 10 tane hotspot. O zaman o Yalova'dakilerin çoğu acayip şey olacak burada. Çünkü çok fazla böyle irregular hotspotlar aynı beacon'lara tanıklık yapmaya başlayınca bu sistem bunların çoğunu cezalandıracak. Şimdi statik IP konusuna nereden geleyim? Abi ben de statik IP yok. Statik ama şey de yok. Yani benim bir hotspot'um var. Bir tane de şeyim var. IP'm var. Beni niye etkiliyor? CGNAT durumu. Biliyorsunuz bu konuyu bir daha şey yapmayacağım. Türkiye'de ve Almanya'da, Avrupa'da belli ülkelerde CGNAT çok kullanılıyor. Neden? Operatörlere IP adresi yetmiyor. Siz internete çıktığınız zaman, bir siteye gittiğiniz zaman sizin modeminizde gözükmeyen başka bir IP adresini görüyor. Aslında ortak kullanıyormuşsunuz gibi oluyor. Dolayısıyla sistem açısından siz de irregular olacaksınız. Ama statik IP kullandığımız zaman böyle bir durum olmuyor. Statik IP olduğumuz zaman onu dünyada sadece biz kullanıyoruz. Aynı şekilde VPN kullanımında da öyle olacak. Hani bazıları kötü niyetli değil, iyi niyetli VPN kullanıyor. Kötü niyetli de kullananlar da var ama onlarda da aynı durum olacak. Tek bir IP adresinden çıkarlarsa. Dolayısıyla bu sistem devreye girerse özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar statik IP kullanmaya devam etmek isteyebilirler. Ne zaman devreye girer? Bu şey oranı ne kadar olur bilmiyoruz. Yani dediğim gibi mesela bir valid witness 4 tane irregular'ı koruma altına alır ayarı gelirse mesela 4 olursa değeri çok problem olmaz. Daha çok dediğim gibi şeyleri hedefledikleri için bir bölgede tek başına adam bir yere kuruyor. Hiç başka kimse hotspot duymuyor onları. Tamamı hotspotların tamamı kendi bu hileli hotspot sahiplerine bağlı olduğu için onlar da öyle 1-2 oranı falan bile şey yapmaz. Dediğim gibi sanırım bunu düşünerekten böyle bir oran yapmışlar. Eğer bu oranı böyle yüksek yaparlarsa belki çok sorun olmaz ama böyle bir durum var. Onu da söyleyeyim. İlk canlı yayında da konuşuruz bunu. Dolayısıyla ben mesela statik IP'mi artık hani iptal edeyim mi falan diyordum. Etmemeye karar verdim. Madem böyle bir şey gelme olasılığı var. Dursun dedim. Ama tabii ücreti de var. Bunu önden paylaşayım istedim. Anlamadığınız, kafanıza takılan bir şey varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. İlk fırsatta cevaplarım. Ama dediğim gibi ilk bir canlı yayında bu konuyu da tartışmış oluruz ama soru şuydu. Mustafa abi artık statik IP'leri iptal edelim mi? Portları kapatalım mıydı? Portları kapatabilirsiniz. Onun bence bir önemi yok. Ama statik IP'nizi iptal etmeyi bu gelişmeden sonra düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.